Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir E T S iki videosuna hoş geldiniz. E T S ikiye çok uzun bir zaman ara vermiştik. Yeni aracımız var arkadaşlar. Moddur kendisi. Modun videonun altında modun açıklama linkini, pardon, modun indirme linkini bırakacağım. Bakın böyle değiştirebiliyoruz. Şöyle yapabiliyoruz. Böyle yapabiliyoruz. Şöyle. Ben şöyle daha güzel. Bence kapatalım arkadaşlar. Heh, kapalı daha güzel. Kapalı olsun. Hastayım arkadaşlar. Çok konuşamıyorum. Niyesini söyleyeyim. Yani grip gibi bir şey oldu. İyileşmeye çok yakınım ama. Bakalım. G T A beş şu an gelmiyor. Onun nedenini söyleyeyim. G T A beş ile ilgili bir sıkıntım var. Bazı, e, bazı kişiler hesabı, Steam hesabımı çaldı. Steam hesabım gitti. Geri almaya çalıştım, olmadı. Ben de başka bir yerden indirmek zorunda kaldım. Tabi seviyem gitti. Ee, aynı göreve geri gelene kadar büyük ihtimalle çekmeyeceğim. Bakalım pazar gününe bir hedef yok şimdilik. Pazar günü ne gelir bilmiyorum. G T A beş ama iki üç haftaya toparlarız gibime geliyor. Bakalım belki haftaya da olabilir. Ondan sonraki hafta da olabilir. Bak bak dayı nasıl gidiyor araya bak. Ulan dayı bizi bitirdin ya. Şöyle camımızı açalım arkadaşlar. İçerisi bir hava alsın. O G S, E G S. Ben anlamam hiçbirinden E T S. <laughs> Bir mani uydurduk yine. Arabanın, araba güzel arkadaşlar. İki seçeneği var. Arabada biraz fazla mod şeyi var.
Ben her tarafını kuru, bazı yerlerini boyalı, bazı taraflarını krom kaplamalı yaptım. Demin, demin bir video çekiyordum ve S V çekecektim aslında. Aklımda Mercedes yoktu. <laughs> Arabayı tam öve, tam arabayı tam överken arabayla kaza yaptık. Yani kısacası arabada dorsede hurdalığa çıktı. Arkaya yetmiş ton yük aldıydık bir de. Rezil olduk. <laughs> Kettle'ımızda Türkiye bayrağımız şurada. Araç iki farklı, iki farklı motor seçeneği var arkadaşlar tırımızın. Bir de böyle normal dizel. Öbürü de <clears throat> öbürü de elektrikli. Elektrikliyi denemedim. Bakalım bu çarşamba böyle bir E T S iki videosu olsun. Geri bir dönelim. Lan arkadaş zaten arkada dosya yok. Bir de girmenize gerek yok diyor. Girip ne yapacağız anlamadım ki. Şöyle ben bir sağ, en sağa yanaşayım. Şuradan bir kapatıp gidelim. Oh! Kes dayı kes. Buldun ya garibanı. Garibanı buldun ya. O, o değil de arkadaşlar. Ben bu biz bu yere gidene kadar zaten akşam olacak. Saat on beş kırk beş. Gerçekteki saate bakayım. on iki buçuk. Ara, o arada fark var. <laughs> Orucu orada daha erken açıyoruz. E T S ikiye göre orucu dört beş saat erken açıyoruz. Allah'tan bugün oruçlu değilim arkadaşlar. Bir de bugün oruçlu olaydım. Hepten naneyi yerdik. Yerdim. Yerdik ne ya? Hadi be dayı git git bitmiyor bu da ya. Vallahi tüm İstanbul'u bize gezdi, gezdirdi. Araçta benzinimiz var. Sıkıntı yok. Ula ceza meza yemedik Allah Allah. Normalde hep ceza yerdim. Bu dile geçsin mi dediler ne dediler saat. Şükür yaklaştık ya. Vallahi şükür yaklaştık.
Dur, niye gidemiyor? Ha, gaza basmıyormuşum ki. Ne oluyor lan? Bir dakika. Ha, sinyal. Ben oraya şey yaptıydım. Tamam tamam. Sinyali yaktığın zaman direkt aynaya bakıyor kamera. Hangisini yaktıysa, mesela sola yaktıysa sola bakıyor. E biz buradan geçe, geçeriz ya, Mercedes bu. Şurada öyle bir sallanıyor ki beni deli ediyor. Ben bunu niye taktırdım ya? Dur şu, şunu kapatak da kaza maza yapacağız şimdi. Zaten sürmeyi bilmiyorum. Lan ben yanlış mı geldim ya? Bir dakika. Biz bir dakika biz yanlış mı geldik? Biz böyle yardımmış. Abo! Biz yanlış geldik ya. Arkadaşlar böyle şey olur mu ama şimdi? Soruyorum, böyle bir şey olur mu? Olmaz. Aracı indirme linkini ben bırakacağım arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Dayı bize müsaade etmeyin. Bize müsaade. Biz şöyle bir yanlayalım, ya, yanlayalım diyorum ya. Biz şöyle bir gidelim. Şimdi oradan döneceğiz. Oradan başlayalım da. Keşke geri geri çıkaydım ya. Kafa sonradan basıyor arkadaşlar. İlk de otuz oğlum, otuz ne ya? Bu C C Software, Software'ın şu İstanbul'a bir el atması lazım. otuz, otuz ya. Biraz daha yavaş gitsek trafik pert olacak zaten. Hey ben bir şöyle geçeyim mi? Geçtim. Şöyle yukarıya çıkalım ya. Şimdi araç yüklü değilken iyi. Ama yüklü olduğunda bakacağız. Elektrikli hali var da elektrikliyi ben sevmiyorum ya. Elektrikli araç mı olur Allah'ını seversen. Hiçbir arabanın egzoz sesini duyacaksın kardeş. Arabanın egzoz sesini duyacaksın. Şimdi bizim şurada bir yerde bir işimiz vardı. Bu dosyayı da ayarlayalım ben.
Şöyle en baştan bir şey yapalım. Bu ne oğlum? Maden mi taşıyoruz ya? Şu biraz güzel gibi duruyor ama şu güzel ya. Şu şu. Bunu ben alayım. Ver kardeşim işi. Dur, alamadık. Uçak postası ne ya? Nerede bizim? Nerede bizimki? Abo, önüme ben hiç bakmıyor. Araç şimdiden yüzde beş hasar aldı. Dur. Oo, oraya bakmam lazımdı ya. Neyse. Orayı kazanınca yaptıracağız. Gel kardeşim geri, gel geri, gel geri. Hı. Şöyle direksiyonu toplayalım. Hı. Şimdi ilk önce ya bu çok ekranı kaplıyor ya. Şöyle nasıl, böyle güzel mi? Bence böyle güzel. Böyle daha iyi gibi oldu. Evet, yolumuza çıkalım. Aracı göstereyim arkadaşlar. Bakın dışarıdan böyle. Biraz çok eski bir model gibi duruyor ama değil. İçerisi çok rahat. Ben böyle arkaya birkaç şey ekledim işte. Neyse gidelim. Çok konuşmaya gerek yok. iki yüz yirmi dört kilometrelik bir yolumuz var. Yükümüzü aldık. Ama o dur. Heh. Evet, şöyle biz bir çıkalım. Şöyle çıkarsak ben şu ayna şeylerini de açayım. Arkadan biri geliyor mu? Yok. Kapatabiliriz. Şu en iyisi sinyal takipli ayna kapalı kalsın. Böyle biz buradan bakıyoruz zaten. <clears throat> Biraz diğer oyunlardan konuşalım arkadaşlar. Heh. Yine mi ceza yedik? Gene ne oldu? Ya daha başlar başlamaz ya. Ben size mi borçluydum lan?
Of. Yine saçma sapan bir şeydik ya. Ya polis senin ben... Hay amına koyduğum polisi ya. Lan göt kadar paramız vardı zaten. Hı, bankaya da borçlandık bu orospu çocukluğun yüzünden. Hasta hasta beni sövdürtüyorlar kendilerini. Eh, arabada yüzde beş hasarlı. Polis cezayı yapıştırdı. Daha ne isteriz ki? Biz şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bari yavaş gidelim de bir daha ceza yemeyek ya. Şöyle gidelim arkadaşlar. He, diğer oyunlardan şey yapmıştım. Diğer oyunlardan şey yap, şey dediydik. Allah'ım bir de konuşabilsem bugün. Bakalım birkaç oyun var aklımda. Korku oyunu falan serisi gelecek. Resident Evil iki değil. İlk başta onu çekmeyi düşünüyordum da sonra vazgeçtim. Bakalım pazar gününe bir şey ayarlamaya çalışıyorum şu an. Kafamda hala belirlenmiş bir şey yok. Bakalım. Mod işte E T S ikide mod paylaşım videoları gelecek. Ondan sonra G T A beşin o bıraktığımız yere gelebilirsem oradan beri devam edeceğiz zaten. Ee, birkaç oyun çekmeyi düşünüyordum da şu an aklımda pek bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok. Oyun bulmaya çalışıyorum. Drunk Drive gelebilir. Böyle hikayesel oyunlar gelebilir. G T A beş bittiğinde büyük ihtimalle Red Dead Redemption ikiye ya da G T A dörde başlarız. Bana daha çok G T A dört gibi geliyor ama şu anlık bir şey söyleyemeyeceğim. Daha çünkü çok erken. Hani en sağdaki girişi tamamdır. Bizden kantona girmemizi isterler. Zaten uçak postası taşıyor. Ulan on tonluk uçak postası mı olur lan? O ne biçim postaymış? Şöyle ağırlığı yardımı yaptı. Bekleyin arkadaşlar.
<clears throat> Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. İstanbul'dan çıktık. Bakalım şu an pazar günü oyun ayarlamaya çalışıyorum. G T A beş bittiğinde Red Dead Redemption iki gelebilir. G T A dört gelebilir. Red Dead gelirse, Red Dead Redemption iki gelirse Red Dead Redemption ikiden sonra Red Dead Redemption'ı oynarız. Red Dead hikayesini bitiririz Redemption'la birlikte. Tabi Red Dead Redemption üç çıkana kadar. üç çıkınca da onu oynarız. Ta garajım, ta başladığımız yere geri dönüyorduk az kalsın. Bakalım şu an bir korku oyunu yükleyeceğim. Resident Evil yedi yükleyeceğim. Bakalım şu anda ya oyun var. Oyun var da sorun oyunlarda değil. Hangi oyunu çekeceğinde kararsız kalıyorsun. Türkçe arıyorsun. Bulamıyorsun. Milyonlarca oyun var. Sadece aradığın içinde on tanesi Türkçe. Geriye kalan ya İngilizce, Fransızca, Almanca. İşte İngilizce bilmemeni, bilmemizin zararları. yüz kırk yedi kilometremiz kalmış. Bakalım birkaç video çekmeyi düşünüyorum. Yani elimdeki projeler şu an bizi birkaç hafta daha götürebilecek düzeyde. Tabi oyun bulabilirsem eğer. Arkadaşlar ben klavyeyle oynuyorum. Direksiyon... Abo, o ne kadar kesin bir virajlar. Ah! Tam direksiyon setinden bahsettiydim. Direksiyon setim vardı, sattım. Sonra klavyeye döndüm. Alırım mı bilmiyorum. Kararsızım. Çok kararsızım bu konuda.
Hani şimdi almasam içimde kalıyor. Alsam yerim yok. Nerede oynayacağım? Hani yeni bir masa aldık ama eski masamda oynayamıyordum yani. Çok tuhaf duruyordu. Polis senin ben amına koyayım ya. Geldi geldi orospu çocuğu. Ben ne zaman azıcık hız sınırını açtım hemen ceza yapıştırdı. E, yapacağınız için la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ya. Yani arkadaşlar görüyorsunuz, ben bir şey anlatmaya gerek yok yani. Ortamı gö- görüyorsunuz yani. Bir dakika, ben ne yapıyorum ya? Geldi geldi. Ben ne zaman az hız sınırını açtım hemen cezayı yapıştırdı. Yemin ediyorum var ya, gerçek hayattaki polis gibiler abi. Bak bu adam belki de yüz yirmi ile gidiyor. Ben şu an bu hızdaysam. Bak bu adam kesin yüz otuzda falan gidiyor. Ona ceza yazmıyor. Adamın biri önüme kırıyor. Ona ceza yazmıyor. Geliyor. Ben az doksandan yüz, yüze çıktım. Hemen bana lak diye ceza yapıştırdı. Vallahi arkadaş. Garibana bile farklı davranıyorlar ya. Gerçek hayattaki gibiler aynı. <coughs> Ulan ses mes gitti ha. Allah. yetmiş kilometremiz kalmış. Ya elli ne ya? Bari on kilometre hız yap da. C C S'in acil bu konuda bir önlem alması lazım. Bir şeyleri de artık hız, hız limitlerini bir değiştirmesi lazım. Fransa'nın içinde yüz yirmi ile gidiyor. Burada elli ile gidiyor. Ben geçelim abi, ben bunları mı bekleyeceğim ya?
Ben sizi mi bekleyeceğim ya? Yani abiden yapıştırdı gidelim aga. otuz mu? Ah, bir de o ceza yapıştı. Oo. Hay fanının. Hay fanının ya. Ulan millet önünü görüyor, ben anlamıyorum bunları ya. Vallahi ben anlamıyorum bunları ya. Sadece ceza yazmak için yazıyorlar ya. Geç de geç, ne yapayım geç. Şöyle aynalarımıza bakalım. Bu ne arkadaş, battık ya. iki yüz seksen iki bin iki yüz otuz dört T L alacağız. elli bin zaten ceza şuraya gidecek zaten. Neyse, aracımızı yapılandırırız. Birkaç şeyi sökeceğim işte. Şu perdeyi, şu küpü değiştireceğim. Bak gene hız limitini aşmaya başladı. Ben şu hız limitini bir düştü. Az kaldı arkadaşlar, geldik. Geldik de bizi bitirdiler ya. Bizi parçaladılar be. Herifler bizi parçaladı be. Ben şöyle yapıştırdım aga, herkes kusura bakacak. Dur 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 be. Ah. Aracın frenlemesinde sorun var aga. Ben bu arabayı değiştirdiğim gibime geliyor. Ben bu arabayı değiştirdim gibime geliyor. Şu camı da kapatalım. Donduk içeride ya. Ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi? Gözünü sevdiğim ya. Vallahi ya ben arabayı satacağım ya da arabayı yapılandıracağım. Büyük ihtimalle satacağım gibi duruyor da. Bu E T S iki videosu arkadaşlar mod, hem mod hem de eğlence için. Yani eğlence için dersek işte paramızı biriktireceğiz. Yeni arabamızı alacağız. Garajımızı büyüteceğiz. İşe adamlarımızı alacağız. Öyle öyle büyüyeceğiz. Ah, gene tıkanmış burası. Vallahi be ya. Vallahi tıkanmış be ya. Şöyle geçeyim. Oo.
Ben tam arabayı durduracakken yeşil ışık yandı. Yani tam hızımı kestim, yeşil ışık yandı. Bir duraydın ışık. Bir kendimize geleydik. Edirne'ye geldik arkadaşlar. Şu an Türkiye'nin sınır, sınır ülke, sınır şehrindeyiz.
Bunlar Fatma oruç mu? Yok, bugün değil.
Şöyle dönelim. Dönelim. Geç polis geç. Zaten bizi bitirdin bu. Zaten bizi parçaladın bu. Ne yaparız bilmiyorum arkadaş ya.
Ama zaten siz de bir saat hizmet edersiniz, doğru yapınca bize bırakacaksınız. Biz zaten biliyoruz. Size bırakacaksınız. Size zaten o ne hale siz de
Şuradan yapıştıralım. Kapat dayı kapat.
Herhalde
Şöyle girdik içeriye.
Mesela
Ulan çok saçma yer yapmışlar. Bak burada şirket var, burada ev var. Garaj var pardon. Ben şöyle içeriye dalayım. Şöyle park edelim biz. Çok gittik.
İşte şeyde. Ama Efe Kerem bile lan çocuğun anası açık. Annesi doğru.
Evet, yükümüzü de verelim. Mükemmel olur tabi, bizi bitirdiniz çünkü. Evet, paramızı kazandık. Şimdi ne yapalım? Hemen buradan bir götür dayı götür. Hemen şöyle bir aracımızı bir yapılandıralım. Şimdi ilk önce şuradan bazı şeyleri bir kaldırmak istiyorum. Şuradan şunu kaldır. O kalsın. Şurada ne var? Bir şey yok. Şunu kaldırıyorum. Bunu da kaldırayım. Şunu, şunu da kaldıracağım. Şuraya başka bir şey ekleyelim. Şuraya nasıl bir şey eklesek? Şunu kaldıralım.
Şunu bir tamir edelim bakalım. Evet, aracımızı tamir ettirdik. yüz otuz dört bin yedi yüz on dokuz T L'de cebimizde kaldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.